Herkese merhabalar. Yeni videomla hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar şöyle bir karar aldım. YouTube'da artık çarşamba ve pazar günleri yeni videolar gelecek ve bu videolar çok uzun videolar olmayacak. Maksimum 15 dakikada sınırlamak istediğim videolar bunlar. Ve ben ilk artık içerik anlamında üretmek istediğim şeylere yavaş yavaş geliyorum. Kozmetikle alakalı, özellikle cilt bakımıyla alakalı. Şöyle bir seriye başladım. Öncelikle en sevdiğim markaların en sevdiğim ruj koleksiyonlarıyla başlayacağım. Burayı boşluk bıraktım. Aslında şöyle göstereyim. Şuraya kadar şöyle devam eden bir yer var. Benim ilk videomda bu içerikle alakalı Maybelline rujlarım olacak. Benim yapı anlamında, gerçekten renk anlamında çok çok beğendiğim rujlar bunlar. Kokularına ayrı hayranım. Ama burada dikkat edeceğiniz, yani benim videomda göreceğiniz şeyler kırmızıların çok ağırlıklı olduğu bu videoda. Ve 2-3 tane nude var. Daha önce bahsettim bilmiyorum. Benim dudaklarım renkli. Renkli olduğu için bana nude rujlar çok gitmiyor. Yani çok smoky bir makyaj yapacağım ki gözüme. Anca o zaman olsun. Şimdi sırayla başlayalım arkadaşlar. Önce mat yapılı. Özellikle şu şekilde koydum. Hem önde hem arkada olacak şekilde. Benim kaç tane Maybelline rujum var bu arada? 2, 4, 6, 8, 10. Bir tane de burada var. Bunu en son aldım. 11. Bunları size bir anlatayım diyorum. Başlıyorum hemen. Maybelline'in arkadaşlar Daring Ruby isimli 970 numaralı, şuradasınız. Şöyle bir mat ruju. Hemen yakından da gösteriyorum. Ben bunun rengini çok seviyorum. Bu arada teker teker siz bunları şu an izlerken kanalda yakın hallerinde, zaten ışıktaki hallerinde göreceksiniz. Ben bu ruju çok seviyorum. Gerçekten mat yapısını, dudaktaki duruşunu, kolay kolay çıkmayışını çok seviyorum. Bu biraz sonra göreceksiniz, şu renk rujumla rengi aşırı benziyor. Bu da 900, hatta geçelim hemen 965 numaralı Siren in Scarlet. Biliyorsunuz bir ara çok meşhurdu bu rujlar.
Kan kırmızı bir ruj arkadaşlar. O kadar güzel duruyor ki. İçinde ben mavilik aradım ama mavilik yok. Çok çok belki çok az bir mavilik var. Gerçekten dudakta çok güzel bir kırmızı duruyor. Hani yıllardır bu aradığımız bir kırmızı vardır ya, mesela Pastel'in 09 numaralı ruju. Bu da onun mat, o mat versiyonu. Evet, bu da mat ama ruj formunda bir mat. Gerçekten çok çok beğeneceğiniz bir ruj. Hani çok emin olduğum bir ruj bu da. Şimdi diyeceksiniz ki aralarındaki fark ne? Bu gerçekten bir kırmızı arkadaşlar. Net bir kırmızı. Bu biraz daha bordoya çalan bir kırmızı. Yani bunu biraz yılbaşında özel günlerinizde çok güzel kullanırsınız. Bunu günlük hayatınızda da sadece bir eyeliner çekerek de kullanırsınız. Bu iki ruj benim Maybelline'de favorilerim arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Şöyle yapayım. Geldik buradaki 25 Copper Rose renkli. Şimdi bu rujun şöyle yakından da göstereyim. Renginin farkında mısınız? Böyle parlak, aşırı güzel bir renk. Yani tam bakır rengi. Dudaktaki duruşu efsane. Ve dedim ben genelde eğer farımı çok abartılı kullanmadıysam o günlerde kullanıyorum ve gerçekten çok çok beğendiğim bir ruj bu da. İsmi Copper Rose. Metalik serisinden arkadaşlar bunlar. Daha sonra geliyorum. Bir ara biliyorsunuz Maybelline herkes için kırmızı, herkes için pembe gibi bir ruj çıkardı. Ben herkes için kırmızı rengini aldım ve arkadaşlar bu tamamıyla Siren in Scarlet'le neredeyse aynı renk. Yani ben çok bir farklılık bulamadım. Hani eğer Siren in Scarlet'i bulamıyorsanız bu 382 Red For Me rujuna da bakabilirsiniz. Ben de şu an ikisi de olduğu için bir sonrakinde ya bunu ya onu alacağım. Çünkü yapısı falan her şey aynı. Bu da mat bir ruj. Öyle söyleyebilirim size. Şimdi şu ikisini de hemen bir arkaya daha alıyorum. Daha sonra gelelim yine satin bitişli bir rujuma. İsmi 547 Pleasure Me Red. Tabii ki yine red. O seriden aldım diye hatırlıyorum ben bunları. Bu da çok güzel satin bitişli parlak bir kırmızı. Niye bu kadar kırmızı ruj seviyorsun derseniz, ya açıkçası ben bütün rujdan önce kırmızı rengini alıyorum. Eğer beğenirsem diğer tonlarına da geçiyorum. Öyle bir durum var ama Maybelline'in kırmızılarını çok sevdim. Yani Çok pardon. Bir aramam oldu. Tekrar karşınızdayım. Pleasure Red'i gösterdim. Dediğim gibi genelde kırmızı rujlara bir bakarım, ona göre alırım. Bu da satin ilk kırmızımdı Maybelline'den. Yapısını, her şeyini çok çok sevdiğim bir ruj. Ama örnek veriyorum. Şimdi bir tane daha satin göstereceğim. 333 Hot Chase. Bu benim kınamda kullandığım, yani daha sonraları kullandığım bir rujdu. Bir kere kullanabildim. Neredeyse dediğim gibi bakayım hatta. Bu biraz daha kırmızı bir satin. Farkındasınızdır siz de. Daha açık bir kırmızı bir satin. Bu biraz daha yine hafif bir bordoya çalan kırmızı. Yani içinde hafif vişne çürüğü diyeyim bir kırmızı. Yani çok çok benzer değil. Şu an kamerada size nasıl gözüküyor bilmiyorum ama şu ikisini de açayım hatta. Ben de bir bakayım. Aslında çok benzerler. Arada gerçekten ton anlamında çok çok az bir fark var. Bu dediğim gibi biraz daha koyu bir kırmızı. Sonra benim favori ve şu an yedeklediğim iki tane nude rujum var arkadaşlar. Biri herkesin bildiği 745 Wooden Brown ruju. Ben de bunu yıllardır severek kullanıyorum. Hatta bazen dedim ya size, nude bende çok çıplak durabiliyor. Bazen renklerle bile karıştırıyorum. Ama kokusu bir kere efsane bir koku. Hatta şu an tazelemek istiyorum. Parlak, satin bitişli. Kokusu efsane. Yani bayıldığım bir ruj. Çok açık sadece. Hani ben bunu gerçekten bazen dudağımda bir şey bulunsun diye de sürüyorum. Ama elimin en sık gittiklerinden. 630 biraz daha kahve içinde bulunan bir ruj. Bu nude anlamında çok daha bana yakın bir renk arkadaşlar. 630 rengi. Bunu da gerçekten çok seviyorum. Hani Wooden Brown'u sürekli lip balm gibi sürüyorum. Öyle söyleyeyim. Çok çabuk bitiriyorum. 630'u da biraz kahvelik olduğu için gerçekten biraz daha makyajım falan canlandırdığımda yapabiliyorum. Öyle söyleyebilirim. Şöyle koyayım. Daha sonra yeni aldığım Maybelline'den. Kokusu yine efsane. Şöyle kahve bir ruj aldım. 111 Double Shot ismi. Çok güzel bir kahve ve benim aslında nude anlamında sevdiğim renk bu. Hani diyeceksiniz ki bu nude değil ama benim dudaklarım renkli. Hani tamam, evet tabii ki bu renk değil ama sevdiğim, eğer bu da bir nude'sa mesela, nude <laughs> serisindeyse benim sevdiğim tonlarda arkadaşlar. Kesinlikle öyle.
Şunları göstermedim. Son iki rujuma geleyim. Benim aldığım iki tane Maybelline'den pembe ruj var. Bir tanesi 315 Rich Plum. Daha önce duydunuz mu bilmiyorum. Ama gerçekten pembesi o kadar güzel pembe ki ve bana yakışan bir pembe ki çok çok sevdim. Hafif bir leylaklık var renginde. O çok güzel. Yapısı aşırı güzel. Bu da satin bitişli. Yani eğer bir pembe ruj kullanacaksam genelde bunu tercih ediyorum. Diğeri de 325 Dusk Rose. Bu da pembe mürdüm rengi arkadaşlar. Benim yine kullandığım renklerde genelde bu ton renkleri kullanıyorum. Benim Maybelline rujlarım bunlardı. İzlediğiniz, şöyle koyayım hatta. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Artık böyle kısa kısa 10 dakikalık bilgilendirme videoları gibi çekeceğim. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şu an itibariyle 84 kişi olduk. Neredeyse artık her videomda kaç kişi olduğumuzu söylemek istiyorum. Çünkü büyüyoruz ve sizler sayesinde büyüyoruz. Ailemiz büyüyor. Biraz daha büyürsek kendimle alakalı bir şeyler de anlatmayı planlıyorum. Sizinle biraz konuşmayı da planlıyorum. Hani bu videolar sadece böyle işte ruj deneyimleri hakkında ya da far deneyimi hakkında olmasın. Biraz güncel hayattan da konuşalım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi sizlerle büyüyorum. Sizlerle daha fazla içerik üretme isteğim oluyor. Ondan dolayı beni desteklerseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.